Aha. Abo. Abo. Eyvahlar olsun. Geldim. Özellikle sizin için geldim. Ya. Hadi bakayım. Hadi doyurun karnınızı. Hadi bakayım. Hadi doyur karnını. Hito geliyor. Hito gördüm şimdi, bakın. Hito'nun gelişine bakın şimdi. <laughs> Maşallah oğlum, hoş geldin. Hoş geldin Hito'm, nasılsın? <laughs> Güzel oğlum benim. Acıktın mı? Hadi başla ucundan. Bir tabaktan ye yalnız. Bütün tabakları yarımlama, tamam mı oğlum? Tamam mı güzel oğlum? <laughs> Eşeği eşek, nasıl duyuyorsun sesimi de geliyorsun? Ha? Güzel oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Maşallah oğluma benim. Hadi. Pise yok mu? Hadi bakayım. Maşallah. Hito'ma. Bak, kara kuzumun annesini de doyurduk, gördün mü? O da yiyor. Hadi görüşürüz. <clears throat> Çöpün oraya gel. Besleme yerine gel. Gel kuzum, gel. Aha. Abo. Abo. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Ey ya Rabbim. Hey ya Rabbim. Hey ya Rabbim. Oy kuzum benim. Ne oldu sana? Ne oldu sana kuzum? Ne oldu sana? Ha? Of of. Of kuzum benim. Oh. Gel kuzum. Gel hadi. Gel kuzum benim. Gel kuzum. Gel. Bebekler nerede? Nerede bebekler? Gel bakayım. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Gel. Gel bebeğim. Buraya gel bebeğim, gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel bebeğim, gel. Gel bakayım bebeğim, gel. Gel. Ha, aferin. Bir daha mı varsınız? Getiriyorum. Al kuzum, sen de ye, gel. Gel şurada çöpün altında ye. Dur, şu bebeğe de verelim. Önce şu bebeğe verelim. Dur. Gel. Gel bebeğim, gel. Gel bakayım, gel. Ha. Burada bebeğim, burada. Bebeğim gel gel. Gel. Gel bebeğim, gel gel. Gel pis, pis, pis. Gel gel. Gel. Gel burada, gel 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 pis pis gel gel. Gel bebeğim, gel. İçeri gir hadi. İçeri gir, içeriden ye. Hadi gel gel. Hadi.
Aynısı, aynısı. Aynısı bebişlerim. <laughs> Aynısı, aynısı. Aşağı mama bıraktım. Hadi in aşağı. İn aşağı, mama bıraktım. Gel kuzum, gel. Gel güzel kızım benim. Evet kızım. Evet, senin için mama bıraktım. Gel. Gel. Gel kızım. Gel, gel. Hadi doyur karnını. Hadi bebeğim, sen de doyur. Gel. Aslan oğlum benim. Gel. Gel bebeğim, seninki burada bak. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Gel. Burada mama, burada güzelim. Gel, gel. Gel. Anneniz yok mu? Zehra yok mu? Gel bakayım. Gel. Gel. Gel kuzum. Gel hadi. Gel. Heh, mama. Ne istiyorsun? <laughs> Ha, Zehra'nın sesi mi geldi? Gel. Mama kumbarasında kuyruk. <laughs> Sıraya geçin bakayım. Ha? Öteki nereye gitti? Kuzum. Ne istiyorsunuz kuzum? Ne istiyorsun kırcalım? He? Oy. Mama mı istiyorsunuz? Mama mı istiyorsunuz? Geldim, geldim. Gelin, gelin, gelin. Dövüşmeden, dövüşmeden, kavga etmeden. Gelin bakayım, gelin. Yerimize, yerimize. Gelin, yerimize hadi. Dur, dur, dur. Aman beni düşüreceğiniz. Durun, durun. Bir acele etmeyin, bir durun. Durun, kavga yok, kavga yok, durun. Durun. He, şeker kız kendi. Hadi bakayım, geç sen de sıraya. Hadi kırcanım, getiriyorum daha, dur. Gel, gel kuzum, gel. Gel hadi. Gelin, hepinize bak, hepinize gelin. Gelin bakayım. Gel. Gel kuzum. Gel, gel. Gel, burada, burada seninki, burada gel. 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 Gel, gel kuzum. Gel Fadıl'ım, gel, gel kuzum. Gel bakayım şeker kızı kendim benim. Hı. Dur. Hadi. Allah'a emanet. Gel. Gel, hani gri nereye gitti? Oy oy fakir kuzum benim. Benim fakir bebeğim. Gel bakayım, gel. Gel bakayım, gel. Gel. Gel hadi gel. Gel güzel kuzum benim. Benim aşkım. Sen niye böyle fakir kaldın ha? Sen niye böyle fakir kaldın kuzum? Oh oh, yerim senin ağzını yüzünü. Hani öteki arkadaş nereye gitti? Hadi doyur karnını, geliyorum ben.
Ha kuzum. Hey kuzum, hey kuzum. Evet kuzum. Evet kuzum. Evet mama. Güzel kuzum benim. Hı. Hı, maşallah. Maşallah benim kuzuma. Afiyet olsun benim küçük kuzuma. Benim minnak kuzuma. Yarasın. <laughs> Bu da arkadaşın gelirse onun için, tamam mı? Ana bebek geldi. Hoş geldin bebek. Gel bakayım bebek, gel. Gel. Bir tane de bebek geldi, gördün mü? Hadi kuzum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir kapıda bir sürü kedi görüyorsanız orada onlara göz kulak olan birisi vardır mutlaka. Bir tanesi de ev kedisi. Herhalde boğazında kolye var. Pis, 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 pis. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Pis, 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 pis. Gelin. Gelin. Evet çocuklarım, gelin. Gelin bakayım. Maşallah maşallah. Gelin hadi. Hadi gel kuzum. Gel. Gel kuzum, güzel kuzum. Gelin hadi. Hadi gelin şuradan yiyin. Karnınızı doyurun. Gelin bakayım. Gelin. Gelin hadi. Heh. Maşallah. Hadi gel oğlum, sen de gel. Koş. Koş. <laughs> Koş koş bebeğim, koş. Ta nereden geliyor? <laughs> Sokağın öbür başından bu başına. Koş kızım, koş koş koş. Gel. Gel kızım, gel. Gel bakayım, gel. Gel.
Gel kızım gel. Koş, koş Müberra'm koş. Maşallah. Maşallah. Hadi çık yukarı kızım. Hadi. Hadi doyur karnını. Güzel kızım. Hadi. Tamam. Tamam tamam hadi. Hadi doyur karnını. Hadi güzel kızım benim. Hadi. Hadi tamam tamam. Karnını doyur. Karnını doyur. Maşallah kızım. Müberra'm benim. Güzel kızım benim. Hı. Oh. Oh. Hadi doyur karnını. Allah'a emanet ol. Var mı başka bir ihtiyacınız çocuklar? Hı? Gel bakayım. Gel karam sen de gel hadi gel. Bak herkes yiyor ne güzel. Bak gel gel. Gelin bakayım gel. Kaçmayın kaçmayın kuzum. Kaçmayın. Hadi hadi. Afiyet olsun. Güzelce doyurun karnınızı. Hadi bakayım. Öyle sinir yok, öyle sinir yok. Akıllı olun, akıllı olun. Tamam mı kuzum? Ha. Gelin bakayım. Hı. Hı. Kavga yok, dövüş yok. Aferin size. Hadi bakalım. Güzel karam benim. Güzel kızım benim. Süheyla yok mu bugün? Kara babam. He kızım gel hadi. Şöyle yaklaştırayım sana biraz gel. Gel. Burada burada seninki burada. Herkes önündekini yesin tamam mı? Gelin bakayım gelin. Hı. Hadi bakayım. Maşallah. Daha gelenler var. Hadi birbirlerine şiddet uygulamaktan karınlarını doyuramıyorlar. Hadi Allah'a emanet olun. Abi gel. Gel bakayım abi gel. Gel. Doyur karnını. Oo bir tane de bebek varmış. Dur bebek için de vereyim bir tane dur. Al şu da bebek için. Oo bir tane daha geldi. Hadi onları bırak. Onları bırak geri gel. Onları bırak geri gel. Heh, maşallah maşallah. Heh. Hı. Al bunu da. Şöyle biraz şöyle kenara koy. Heh. Bebekler de gelsinler. Heh. Tamam oraya koy sen. Oraya koy o gelir. Yan yana koyma uzak koy. Aralarını aç şöyle. Aralarını aç uzak uzak koy. Öteki çocuğu da gelsin. Heh, maşallah. <coughs> Gel bebeğim gel. Gel hadi. Gel. Gel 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 buraya gel gel. Buradayım gel. Gel bakayım gel. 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 Gel kuzum gel. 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 Korktu. Gel. Gel kuzum. Gel. Gel pis, pis, pis. Gel kuzum gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel kuzum koş. Evet senin için. Evet senin için kızım. Senin için getirdim. Gel bakayım gel. Gel hadi görelim. Tatlı yüzünü bir görelim. Gel bakayım gel. Evet burada burada. Burada. Evet kızım. Hadi. Maşallah. Heh. Korkma kızım. Afiyet olsun. Yarasın güzel kızım benim. Hı.
Hadi Allah'a emanet olsun. Gel koş. Koş kardeşim çek koş. Gel bakayım gel. Gel. Gel bakayım gel hadi. Gel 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 gel. Maşallah maşallah. İlk gördüğümde tırmanamıyordu. Zorlanıyordu. Gel bakayım. Gel nereye gittin? Gel. Gel. Gel bakayım gel. Hadi. Dur sana ben bebek maması koyacağım. Dur dur kuzum. <laughs> Bıdılık mercimeğim benim. Kara mercimeğim benim. Kara şimşeğim benim. Nasıl duydu geldi beni hemen. Maşallah. Kardeşin nerede? Hı? Kardeşini de bulayım geleyim dur. Nerede? Göremedim kardeşini. Ha? Nereye gitti kardeşin? Uh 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 yarasın kuzuma yarasın. Maşallah maşallah. Yalama yalama yut. Yut. Kara şimşek. <laughs> Dur şu ablalara da verelim. Gel bakayım gel. Gel kuzum. Gel bakayım gel. Böceğim benim. Benim kara böceğim benim. Sen bir kara böceksin. Sen kara şimşeksin. Mercimek kara mercimek. Gel kızım gel. Gel. Senin gözün olurum ben gel. Gel gel bakayım gel gel. Gel hadi gel. Gel bakayım gel. Gel kuzum benim. Benim güzel kuzum. Gel gel. Gel bakayım. Gel. Ye kuzum ye. Doyur karnını güzelce. Ha. Gel. Gel biraz daha vereyim gel. Yok şeyi bebeği bebeği. Gel gel kuzum gel. Gel benim.
Geçen ayazlarda oldu gitti şu soğuklarda.
Gel. Ha.
Nereye sokulduysa zaten hastalanan kedi şey, böyle kendini bir yerlere sokuyor. Ölüme.
Ben siyahtan korkuyordum.
Maşallah bu iyi şey oldu.
Siyahtan korkuyordum bak öteki gelmedi.
O git sabahına da aradı, çocuklar kalktı. Gece telefonun ışığına şuralara baktılar.
Tüh.